Marcher, marcher sur les chemins de roses. Il suffit parfois que l'on ose. L'amour, l'amitié, seule terre de l'exil, ton seul pays, ta seule famille. De planète en planète, sur la route des vents, de silence en tempête, la vie comme un roman. De planète en planète, petit prince de la terre, tous les mots de tous les poètes, redessiner l'univers.
Ah, küçük prensimden bir mektup mu? Hayır, sadece kayan bir yıldızmış. Senden ne zaman haber alacağım küçük prens? Acaba şu anda hangi gezegendesin? Ah, çok uzun zamandır dönmeni bekliyorum. Çok merak ediyorum.
<laughs> Harika! <laughs> Harika! <laughs> Merhaba. Bana yardım eder misin? Uzayda yolculuk edip gezegenleri arıyorum. Başı dertte olan gezegenleri.
Sen küçük prens olmalısın. Seninle tanıştığıma sevindim. Güneşin yakınlarında kara bulutların her gün daha çok etki altına aldığı öyle bir gezegen var.
Bir kez daha yılan bizden önde. Yardımın için teşekkür ederim.
Ah.
Ha, ne oldu? O yıldız nereye gitti? Çabuk tilki. Uyan! Yıldızlar kayboluyorlar.
Hey, böyle uyandırılmak hiç hoş değil. O şey de neydi öyle?
Bilmiyorum. Bir şey bize çarptı. Oldukça hızlı gidiyordu. Yıldızların kayboluşlarını izliyordum ve sonra nereden geldiği belli olmayan o parlak şey geldi. Şuradaki gezegene doğru gidiyor. Bununla ilgili kötü hislerim var.
Hey, şuna bak. Gördüğün o parlak şey şu yıldız kümesinden olabilir mi acaba?
Evet, onu takip edelim.
D455. Hazır mısın tilki?
Aslında hayır. Gücümü toplamak için biraz daha uyusam.
Hadi seni küçük korkak kedi. Sadece gözlerini kapat.
Madem ısrar ediyorsun. Bu ses, bir rüzgar tünelinde miyiz? Neler oluyor böyle? Sence artık gözlerimi açabilir miyim?
Elbette, hadi aç. Bulutların üstündeyiz.
Ya gözlerini aç demiştin.
Ah. Oh. Ah. Hmm. Ha? Oh. Oh, bu çok kötü. Salgın devam ediyor. Artık burada bir şey yetişmiyor.
Klaus, hala çalışıyor musun?
Bir türlü uyuyamadım. Temiz hava alsam iyi olur diye düşündüm.
Bitkilerle ilgili bu problem başladığından beri geceleri hiç uyumadın. Dinlenmen gerekiyor.
Bu bitkileri hayatta tutup acılarına son verecek bir çözüm bulana kadar uyuyamayacağım. Ama denediğim hiçbir şey işe yaramadı.
Eritilmiş peynirle dolu kocaman bir havuz da olur. Hiç ilgilenmiyorum. Bir şey çiz yeter.
Ha, oldukça iyi bir iniş. Yıldız kümesinin hangi yöne gittiğini görmedim. Yardımın için teşekkür ederim. Bu çok garip. Sence yıldızlar nereye kaybolmuş olabilir?
Bu korkunç inişten sonra aklımdaki tek düşünce derin bir uykuya dalıp erimiş peynir rüyası görmek.
İyi uykular tilki. İyi geceler sevgili gülüm. Buna inanamıyorum. Bu muhteşem çiçekler bir gecede büyümüş. Tilki.
Bana bir alerji hapı çizmeye ne dersin? Ya da bir kutu mendil. Ha? Ne yapayım?
Gel beni takip et. Buradan indiğimizde kendini daha iyi hissedeceksin. <laughs>
Kuşlar sakın beni kıskanmayın. Bütün bu yaşadıklarımdan sonra kim tilkiler uçamaz diyebilir ki? Bütün bu heyecan beni çok acıktırdı. Yakınlarda bir bakkal bulma şansımız nedir?
Bunları yetiştirenlerden yiyecek isteyebiliriz.
Bu yenilebilir bir şey gibi kokuyor. Denemek ister misin?
Yapmamalıyız. Bu bahçe birine ait olmalı.
Bir şey demeyeceklerinden eminim. Bunun tadı yosun gibi.
Ne bekliyordun? O peynir değil. Tilki, tilki dur. Dikkat et.
Ben bir şey yapmadım ki. Zaten düşüyorlardı.
Tilki, yaptığına bir bak.
Özür dilerim.
Bu çok ağır.
Onu yakaladık. Onu yakaladık. Bak bütün bitkilerimizi hasta eden o olmalı. Domateslerimizi mahvetti.
Hayır, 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 hayır. Yanlış anladınız. Ben sebzeleri çok severim. Yemin ederim o kadar çok severim ki onları hiç yemem.
Durun, bir yanlış anlama olmalı. Tilki ve ben gezegeninize daha yeni geldik.
Gerçekten mi? Peki nereden geldiniz?
Uzay boşluğundan.
Yalancı. Uzayda kimsenin yaşamadığını herkes bilir.
Susun, bırakın konuşsun.
Buraya geldik çünkü gezegeninizin bir takım problemleri olduğunu anladık.
Neden böyle söylüyorsun? Bu ne demek peki?
Bu demektir ki kötü yılan burada ve gezegeniniz tehlikede.
Klaus!
He?
Klaus! Klaus, çabuk gel. Bu bir canavar. Ürünlerimizi yok eden o olmalı.
Neredeyse haksızlığa maruz kalacaktık.
Hadi gel, onlara yardım edebiliriz. Yine kara gölgeler. Geri çekilin.
Ay, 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 ay.
Yardım edin! Yardım edin! Lütfen! Kaçın! Kaçın! Dikkat edin! Dikkat edin! İmdat!
Bu kadar yeter artık. Artık kimseye zarar vermeyeceksiniz.
Ona dokunma. Bitkilerimizi iyileştirmek için klorofile ihtiyacımız var.
Hah.
Kulaklarınızı kapatın. Kara gölgeler kaçtı. Korkulacak bir şey kalmadı artık.
Oh hayır. Yardımın için teşekkür ederiz ama bitkilerimiz hala iyileşemedi.
Biliyorum ama gezegeninizdeki bitki yaşamını zehirleyenler kara gölgeler değil. Onlar buraya sorun çıkarmaya gelmedi. Onların yapmak istediği var olan sorunu daha kötü yapmak. Zavallı küçük çiçek, bana seni bu kadar hasta eden şeyi bir anlatabilsen.
Küçük Prens, sana neden hasta olduğumuzu anlatabilirim.
Size ne oldu?
Yıldızlar kayboluyorlar ve biz onlar olmadan yaşayamayız.
Yıldız ışığı. Bitkilerinizin büyümek için yıldız ışığına ihtiyaçları var. Her bir çiçek ve bitki gökteki bir yıldıza karşılık geliyor olabilir.
Bitki yaşamının kuruma ve hasta olma sebebinin gökyüzündeki ışıldamayan yıldızlar olduğunu mu söylüyorsun sen?
Ha?
Evet, biraz önce çiçeğin bana anlattığı tam da bu işte.
Kendine küçük prens diyor ve ayın arkasından geldiğini söylüyor.
Onun gerçekten yıldızlardan geldiğini mi düşünüyorsun?
Çiçeklerle konuştuğunu iddia ediyor, yani o sadece işe yaramaz biri.
Bu da Antoine gibi yıldızlara kafayı takmış.
Antoine'la da çok iyi arkadaş. La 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 la.
O bahsettiğiniz de kimdi?
Çünkü o da işe yaramaz. Antoine gökbilimci.
Ted, yardımın için çok teşekkür ederiz ama en iyisi senin eve dönmen.
Çünkü o da iyi arkadaş. İşe yaramaz.
Hoşça kal.
Pek de misafirperver değiller.
Açık olan bir şey var, o da bu gezegenin yardımımıza ihtiyacı olduğu. Bize köyünüze giden yolu gösterdiğiniz için sağ olun, harika görünüyor.
Aa. <laughs> Hoşçakalın. <laughs> Görüşürüz. <laughs>
Bekleyin. Daha gidemezsiniz. Ben anlattıklarınıza inanıyorum. Kayı kivilerimin hastalanmasını istemiyorum. Onları kurtarmak için yardım eder misiniz?
Emin değilim. Sen bize Antoine adlı bir gökbilimciden söz etmiştin değil mi?
Aa, evet. Gökyüzü çılgını. Eskiden bizimle köyde yaşardı ama onun ilgisini çeken tek şey göğü seyretmekti. Kayı kivilerin bulutlarda yetişebileceğini düşünüyordu. Gülünç değil mi? Çok garip.
Haklı olabilirsin ama o bir gökbilimci, yıldızları iyi bilir. Belki onu ziyaret edip burada neler olduğunu bilip bilmediğini öğrenebiliriz.
Biliyorum. Ondan uzun zamandır haber alamadık. Bize yardım edebileceğinden şüpheliyim. Ayrıca şuradaki garip evde yaşıyor. İşte şurada.
Yine de onunla konuşmayı bir denemeliyiz.
Duymuyor musun? Garip bir yerde yaşıyormuş.
Garipten çok acayip.
Vay canına. Orada mı yaşıyor?
Aha.
Hiç bu kadar büyük bir ağaç görmemiştim.
Düşündüğümden de kötü.
Orada bir evin olduğunu düşün.
Klaus'a göre Antoine yıldızlara yakın bir evde yaşamak istiyormuş. Bu yüzden bu özel ağacı buraya dikmiş. İşte böyle.
Ya da halkınızın ona bir şapşalmış gibi davranmalarından sıkılmıştır.
Oraya çıkmamız gerekiyor.
Oh. Ah. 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 İnanılmaz. Bir prens olmak çok güzel olmalı.
Ne bekliyorsun?
Hı hı.
Antoine'ı görmeye gidecekler. Bundan eminim.
Ona eve geri dönmesini söylemiştim.
Bu bir tesadüf olamaz. Eğer gerçekten yıldızlardan geldilerse bunun ne anlama geldiğini bilirsin.
Hayır, merak etme. Antoine gitmeyecek, söz veriyorum.
Oh.
Ha?
Hı? Bu da nedir? Bu ses, onu daha önce de duydum. Bak, kocaman baykuş. Uzayda bizi çarpan şeyin bu olduğundan eminim.
Kiminle uğraştığının farkında değilsin seni koca tavuk. Hadi gidelim.
Cesaretini takdir ediyorum tilki ama o herhangi bir baykuş değil. Tamamen demirden yapılmış.
Ah. Ah. Hey, hayır, daha uyanma zamanı gelmiş olamaz.
Geldik küçük dostum.
Ah.
Ha? Kocaman bir kaydırağa benziyor. Hazır olun, gidelim.
Hayır, orada bir şey yok. Belki öbür tarafta.
Bu o, bu çılgın. İşte o.
Ah, evet seni gördüm. Kıpırdama. Ah, muhteşem.
Ha? Ah, harika.
<laughs> Ne kadar nadir bir güzellik.
Ah, teşekkür ederim. Yeni bir vücut şampuanı deniyorum da.
Yıldızlarla ilgili konuşuyor. Seni şapşal köpek. Bazen çok fazla oluyorsun tilki.
Affedersin, ben bir köpek değilim. Ben safkan bir kırmızı tilkiyim. Bu adam benden çok uyuyor.
Hadi gidelim. Biraz uyumasına izin verelim. Bay Gökbilimci. Antoine.
Hı, kim? Kim söyledi onu?
Merhaba.
Nereden çıktınız? Burada misafirim olmayalı en az... Biraz düşüneyim. Beni burada kimse ziyaret etmedi ki zaten.
Belki de kocaman bir ağacın üstünde yaşadığın içindir.
Seninle tanıştığıma sevindim Antoine. Ben Küçük Prens.
Benim adım...
Bir dakika. Sen benim ismimin Antoine olduğunu nereden biliyorsun?
Klorofilliler bana söylemişti.
Klorofilliler. Onların tek ilgilendiği şey bitkileri. Yıldızlardaki güzellikleri asla fark etmezler.
Burada olmamın bir sebebi de onların bitkileri. Çünkü yıldızlar gökyüzünden kayboluyor ve gezegende artık hiçbir şey yetişmiyor.
Hiç ilgilenmiyorum küçük prens. Aşağıdaki dünyada neler olduğu beni ilgilendirmiyor.
Ama sen de aynı gezegende yaşıyorsun. Eminim sen de aynı fikirdesindir. Bu konuda bir şey yapmalıyız. Belki de onun yerine bana yıldızlarla ilgili birkaç şey anlatırsın.
Sen yıldızlarla mı ilgileniyorsun?
Elbette. Gezegenler arasında seyahat ediyorum. Onları iyi bilirim. Ve buraya gelirken birkaçının kaybolduğunu gördüm.
Onlar muhtemelen kayan yıldızlardı.
Hayır, onları daha önce görmüştüm. Tam karşımda duruyorlardı ve birden kayboldular. Yani ben uzaydaydım.
Sen uzaydaydın ha?
Hı hı.
Benimle alay ediyorsun. Ne kadar şapşalım. Klorofillerin seni buraya göndermeleri de bir şaka olmalı.
Hayır, şaka değil. Tilki ve ben B612'den geldik.
B ne?
Bak sana göstereyim. Orada. İşte B612 benim asteroidim.
Daha önce hiç duymamıştım. Ona dokunma, çok hassastır.
Hı. İşte orada. B612 benim gezegenim. Ona çok uzun zamandır yakından bakmıyordum. İşte bak sen de gör.
Şuna bak. Hakkında hiçbir şey bilmediğim bir takım yıldızı.
Soldaki küçük gezegene doğru yaklaş, gördün mü?
Hı?
O B612.
Aa, evet, çok net görebiliyorum. Ama o sadece büyük bir kaya.
Kaya mı? Şunu bilmen gerekiyor ki evrendeki en güzel gül benim gezegenimde yaşıyor.
Gerçekten mi? Peki o zaman senin küçük asteroidine yakından bakayım. <laughs> Yıldızlara, asteroidlere, takım yıldızlarına bakmayı çok severim. Üzgün görünüyorsun. İyi misin sen?
Sadece gülümü düşünüyordum. Umarım beni unutmamıştır.
Hadi gel. Sana bir şey göstereceğim. Bu moralini düzeltecektir. Hadi hop, herkes binsin.
<laughs> İnanılmaz. Tilki şuna bak. Takım yıldızı denizi gibi görünüyorlar. Şuradakiler, ay martıları. Bunların hepsini nasıl yaptın Antoine?
Büyük bir gökbilimci ticari sırlarını hiçbir zaman açıklamaz. <laughs>
Hey!
Bütün hayatım gözlerimin önünden geçiyor.
Küçük Prens.
Ha?
Küçük Prens.
Ha? Hey! Bunu duydunuz mu? Birinin beni çağırdığına yemin edebilirim.
Muhtemelen hayal gücün sana oyun oynuyor.
Harikaydı. Bir daha dolaşsak senin için problem olur mu?
Eğer isterseniz ama kısa bir tur, tamam mı? Ve bana söz verin, hiçbir şeye dokunmayacaksınız.
Söz veriyorum. Görüşmek üzere.
En azından birimiz eğleniyor. Yıldızların neden kaybolduğunu araştırman gerektiğini unutmuyor musun?
Evet ama sus. Bir şey hissediyorum ve ondan emin olmak istiyorum. Vay canına, burası gözlemevi gibi.
Evet ama gözlem evleri genellikle midemi ağrıtmaz.
Küçük Prens bizi kurtar Küçük Prens. Küçük Prens, seni çağırdığımızı duydun değil mi?
Evet ve sanırım daha önce tanışmıştık. Karanlığın bu gezegeni kapladığını bana söyleyen sendin.
Dur! Antoine hiçbir şeye dokunmayın demişti. Ayrıca bu gerçek bir yıldıza göre fazla küçük.
Daha küçük ama yine de yıldız. Onu binlercesinin arasından fark ettim. Buraya nasıl geldin?
Ah, gerçekten bilmiyorum. Seninle konuştuğumu hatırlıyorum ve birden evet garip bir ses vardı.
O şapşal kuş!
Baykuş, evet. Senin için geri döneceğim güzel yıldız. Tilki, gökyüzünden alınan bütün yıldızları bulduk. Gökbilimciyle biraz konuşmamız gerekiyor sanırım.
Hey, bu gürültüde nasıl uyuyabilirim ki? Herkes nerede? Şuna bak. Bu da ne? Antoine'ın aile portresi. Ne kadar da tatlı. İşte Klaus ve Naomi.
Ah, özür dilerim, seni uyandırmak istemedim.
Önemli değil. Uyumuyordum zaten. Belki de gerçekleri Antoine'dan saklayarak yanlış bir şey yaptık.
Yıldızları alıp kendine gökbilimci demeye cüret eden o adam nerede?
Şşt, şuraya bak.
İyi iş çıkardın arkadaşım. Endişelenmeyin. Yeni evinizi seveceksiniz.
Yine mi? Geç kaldık.
Kim var orada? Küçük Prens. Sen misin?
Ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Evet, evet.
Heh, orada ne yapıyorsun? Bak nelerimiz var. Hadi onları gözlem evine koyalım.
Bu söz konusu bile olamaz. Uzaya geri dönmek zorundalar. Onlar uzaya aitler. Senin gözlem evine değil. Doğanın dengesini bozuyorsun. O yıldızları alarak klorofillerin hayatını tehlikeye atıyorsun. Senin ağacın, senin gezegenin, bütün evren acı çekiyor.
Beni hayal kırıklığına uğrattığını söylemeliyim küçük prens. Senin de benim gibi yıldızlara karşı güzel duygular beslediğini düşünüyordum.
Öyle ama seninle aynı olamayız. Ben onları doğal ortamlarında salınırken seviyorum. Eğer söylediğin gibi onları önemsiyorsan gökyüzüne geri vermelisin.
Hayır, daha değil. Gökyüzünü incelemem daha bitmedi. Şimdi bırakamayacak kadar çok çalıştım. Ha?
Aferin tilki.
Sevgili gülüm, gökbilimci Antoine gökyüzündeki bütün yıldızları almadan durmayacak. Onu ikna etmenin bir yolunu bulmak zorundayım. Diğer türlü bu zavallı yıldızlar onun gözlemevinde yok olacaklar. Yıldız ışığı alamayan bitkiler de büyüyemeyecek ve elbette bu gezegenin sonu olacak. Eğer yıldızları yerlerine koymazsan bu gezegen yok olacak.
Gökyüzü çılgını. Şimdi neden burada olduğumu hatırladım.
Ya hayır, sakın gülüme dokunayım deme.
Neden olmasın? Biri bana evrendeki en güzel gülün orada yaşadığını söyledi. B612 benim oldu. <laughs>